potansiyeli kazandığında asıl o zaman işte tehlike çanları çalmaya başlıyor. Salgınlar oluşturabiliyorlar. Şu anda yaşadığımız salgın gibi.
E, peki şu an e, koronavirüsü insanlara nasıl bulaşıyor? E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi hastalık esas olarak damlacık enfeksiyonuyla bulaşıyor. Yani biz konuşurken, öksürürken, hapşururken, gülerken etrafa saçtığımız o e, sıvı partiküllerin içerisinde bu koronavirüs yaşayabiliyor ve bu şekilde bulaşıyor. Ya sosyal mesafeye dikkat etmemişsinizdir ve salgılarla direkt temas haline geçersiniz, o şekilde kaparsınız.
Evet.
Ya da bu e, damlacıklar e, zaman içerisinde e, iner, yere, yüzeylere yapışır, o yüzeylere dokunur ve kontrolsüz bir şekilde ağzınıza, burnunuza, gözünüze, elinizi götürürseniz o şekilde de bu enfeksiyonu kaparsınız.
Evet. E, peki e, şimdi aslında bunu birçoğunu medyadan duyuyoruz ama bulaştığı anda e, hastalık hemen belirti verir mi?
Hayır.
Hemen belirti vermeyebilir.
Hemen belirti vermez. Şöyle, öncelikle inkübasyon dediğimiz bir sessiz evre geçiriyor. Vücutta e, hücrelere tutunuyor, e, içlerine giriyor, kendi genetik materyalini çoğaltıyor ve yeni virüsçükler virüsçükler yayıyor vücut içerisine.
Evet.
Bu inkübasyon periyodunun ardından şikayetler görülmeye başlıyor.
Evet, zaten bunun belirtileri e, herhalde az çok belirlendi şu an. Yüksek ateş gibi, kuru öksürük gibi.
Tabii tabii yaklaşık en sık görülen e, semptomlarımız belli.
Evet. Bu inkübasyon süresi doktor hanımın isabetli söylediği gibi te, en tek yapılan şu anki ciddi çalışmada beş buçuk gün ortalaması. yüzde doksan yedi buçuk, beş buçuk gün olduğu anlaşılmış. Bu yani sessiz dönem dediğimiz dönem.
Daha sonra belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Bu ateş dediğimiz, öksürük dediğimiz.
Daha sonra belirtiler başlıyor.
Ortalaması beş buçuk gün.
Evet.
Yani e, ciddi olarak yapılan bir çalışmadan bahsediyoruz.
Yani yüz hastanın doksan beşinde beş beş buçuk gün olarak seyrediyor ama on dört güne kadar uzadığı da oluyor tabii.
Evet.
O yüzden biz her ihtimale karşı izlemlerimizi ve izolasyonlarımızı on dört gün üzerinden uyguluyoruz.
Peki e, burada şunu sormak istiyorum ben. Şimdi e, bizim bildiğimiz yüksek ateş var, kuru öksürük var e, en belirgin özellikleri olarak.
Evet.
Bunların bir tanesi de e, belirti olur mu? Mesela sadece yüksek ateş ya da sadece öksürük gibi bir belirti de hani insanların kendilerinde şüphe duymamız gerekir mi? Hemen doktora gidelim mi yani? Böyle bir, bir tanesi olursa.
Yani o şöyle, zaten bizim e, rehberlerimiz de şöyle der. E, ateş veya öksürük veya nefes darlığı. Ama bunun yanında tabii bazı şartlar var. Mesela yurt dışında bulunmuş olmak ya da yurt dışına gidip gelmiş birisiyle temas etmiş olmak ya da e, korona pozitif olduğu bilinen bir vakayla temasınız olması.
Temas etmek.
Ondan sonra e, Çok ağır solunum e, yetmezliği bulguları eşlik ediyorsa, böyle durumlarda biz olası vaka mıdır acaba diye şüpheleniyoruz ve ondan sonra ona göre çeşitli değerlendirmelerde bulunuyoruz.
Yani sorunun cevabı öncelikle birinci basamağı aile hekimine danışmakta fayda var. Biz de bakanlığın algoritmalarına göre şu anda e, doktor hanımın da söylediği gibi vaka tanımı ve vaka yönetimi algoritmasına göre gerektiğinde bunlar güncelleniyor.
Evet.
Vatandaşımız da takip edebilir hatta. Bunlara göre işlem zaten biz yapıyoruz vaka tanımı ve vaka yönetiminden. İşte olası vaka nedir? Şüpheli mi? E, ciddiyetlerini dörde ayırıyoruz zaten. Ona göre biz de bir silsile içerisinde hareket ediyoruz.
Evet.
Ama hani şu da var değil mi? Hani mesela basit bir öksürükten dolayı da gidip hastaneyi meşgul etmemek lazım herhalde. Bir iki belirtisi olmadan da önce bir aile
Aile hekiminize danışın.
Öncelikle,
hekimine
Aile, aynen öyle.
öncelikle evet, evet.
danışmak lazım. Evet.
Aynen öyle.
O zaman ilk yapacağımız sevgili dinleyenler, e, bu belirtilerden bir veya birkaçı varsa aile hekimlerimize danışmak ya da e, Sağlık Bakanlığı'nın sanırım yüz seksen dörttü bir numarası var.
Evet, danışma hattı.
Korona danışma hattı,
Orayı da
Evet.
evet.
arayabiliriz. Peki e, virüs havada canlı kalıyor mu?
Şimdi koronavirüsler genel olarak dış ortama çok dayanıklı olmayan virüsler. E, açık havada ve iyi havalandırılan ortamlarda havada kalıp da bulaşma riski yok.
Evet.
Kapalı ortamları iyi havalandırmak bu nedenle çok önemli. O yüzden hatta on dört madde içerisinde Sağlık Bakanlığımız da belirtiyor. Sık sık havalandırın bulunduğunuz ortamları diye.
Evet.
Ancak e, tabii kapı kolları, asansör düğmeleri gibi ya da ana bina kapıları gibi böyle herkesin sürekli kullandığı, dokunduğu yerlerde günlerce kalabiliyor. E, siz hastayla hiç karşılaşmasanız dahi bu yüzeylere temastan sonra eğer kontrolsüzce yine elinizi gözünüze, burnunuza, ağzınıza değirirseniz hastayı hiç görmediğiniz halde enfeksiyonu kapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz son derece bulaşıcı, e, yayılım hızı geniş. E, yapılan araştırmalara göre bir kişi üç kişiye ortalama bulaştırıyor. O üç kişi dokuz kişiye ve bu böyle böyle artıyor. Çok son derece hızla yayılan bir virüs enfeksiyonu.
Evet. Ee, peki bu bulaştığı ortamlarda e, ne kadar süre kalabiliyor? E, her yüzeye göre değişiyor mu?
Canlı olarak.
Bu canlı olarak ne kadar kalıyor?
Tabii yüzeye ve yüzeye saçılan virüs miktarına göre değişmekle beraber e, karton ve bakırda yaklaşık iki üç saat, e, plastikte yetmiş iki saat, çelikte kırk sekiz saat gibi süreler şu anda telaffuz ediliyor. E, ama dediğim gibi bu ne kadar virüsle kontamine olduğuyla da alakalı. Çünkü virüs oraya bulaştıktan sonra zaman içerisinde pıtır pıtır ölüyor bazıları ve sayıları azalıyor. Mesela yüz tane virüs bulaştıysa üç saatin sonunda diyelim ki bakır bir yüzey, üç saatin sonunda belki bir iki tane kalıyor canlı.
Dolayısıyla e, hastalık yapma gücü de burada önemli ve temas ettiğiniz yüzeyde ne kadar virüs olduğu da çok önemli. Ne kadar yaşayabildiğinden de ziyade.
Evet, e, o zaman yüzeylerinde sık sık herhalde temizlenmesi lazım.
Evet. Aynen öyle.
E, hastalığın bulguları nelerdir?
Bu hastalık az önce de belirttiğimiz gibi ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlarla, ana semptomlarımız bunlar. Bunlarla gösteriyor kendini ama bunların haricinde işte baş ağrısı, karın ağrısı, yaygın vücut ağrısı, ishal, kusma, e, koku alamama gibi şikayetleri olan hastalarımız da var ek olarak. Bu tarz hastalarda olabiliyor.
Evet.
Ciddi vakalarda da e, ağır akciğer enfeksiyonları, hatta solunum yetmezlikleri, böbrek yetmezliği ve hatta ölüme kadar tablo genişleyebiliyor.
Evet, bu arada ben şimdi yolda gelirken birkaç şeyle karşılaştım da e, biraz yoldaki polislerle de muhabbet ettik.
Evet.
Buradan e, şu an Türkiye'de e, ikinci sıradayız tüm radyolar içinde bayağı bir e, reyting de alıyoruz. Buradan belirtmek de istiyorum. E, sevgili dinleyenler, e, şimdi e, biraz önce banka sırasında gördüm. E, aralarında kesinlikle sosyal mesafe yoktu. yirmi otuz santim bile yoktu ve çoğu insanımız ne yazık ki maskesizdi. Lütfen kendi sağlığınız için e, bu aradaki mesafeyi koruyun. Yolda yürürken yan yana yürümek değil de biraz mesafeli, e, insanlardan sakınarak yürüyün.
Evet, kesinlikle.
Bir de ben e, eczaneye gittim, birkaç eczane dolaştım. Maske vermediler bana. <laughs> Buradan e, bunu da belirtiyorum. Eczanelere yasak geldiği için veremiyorlar daha doğrusu. Çünkü satmaları yasaklandı. Ama e, buradan belediyemiz de bizi dinliyorsa acil olarak sokağa elemanların çıkması lazım ve e, banka sıralarındaki, yollardaki, bugün herhalde maaş günü bilmiyorum, E, insanlara maske dağıtılması lazım. E, buradan e, bunu da yetkililere söyleyelim çünkü çok fazla dinleniyoruz şu an, e, eminim e, yetkililere ulaşacağına. Buradan belirtelim. E, gerçekten ben üzüldüm şahsen. Şimdi e, polislere de söyledim hatta. O da dedi ki siz söylerseniz daha iyi olur, bizden daha e, etkili olur dedi. Biz de buradan hemen e, belirtelim. Hani nereden dağıtılıyor? Şimdi devlet gönderecek. E-Devlet'ten başvuru yaptık. O tamam gönderecek ama o gelen gelme süresi içinde bir maske sıkıntısı çıktı şimdi ortaya.
Evet, E-Devlet üzerinden başvuru yapın.
Bunu da sanırım belediyeler, P T T, marketler aracıyla çözülmesi planlanıyordu ama şu an durum nedir onu da bilmiyoruz.
Evet.
Buradan yetkililere de bir çağrı yapalım.
Şimdi, ya o konuda tabii bizim, Allah başta da söyledim, devletimize milletimize zeval vermesin.
Sizi...
Bu konu çözülecek bir geçiş dönemi yaşıyor, yaşıyoruz diyelim. E, bu dönemde dediğiniz gibi bütün kamu kurum ve kuruluşları şey olacak. Bu maske olayında şu anda bize aile sağlığı merkezinde vatandaşlar doğal olarak bizden de talep ediyor. Elimizden geleni zaten biz bir triyaj dediğimiz uygulama da yapıyoruz. Ee, öncelikle anamnez, bizim sorgulama dediğimiz e, hastayı kalabalık bir ortama almadan, e, muayeneye almadan e, bir sorgulayıp şüphelendiğimiz bir durum varsa tedbir alıp özel bir yere almaya çalışıyoruz. Orada da maske geçerli. Zaten maske olmadan artık kalabalık sağlık kuruluşları dahil biz hiçbir kalabalık ortama girmekte resmiyete döküldü. Eminim bu konu çok acil çözülecektir.
Evet.
Dediğiniz gibi belediyelerimize bu konuda bütün herkese görev düşüyor. Bu hepimizin görevi.
Evet.
Biraz önce de söyledim. Bir kişi e, o kadar önemli ki ben de bir vatandaş olarak hepimiz bırakın hekim olarak gördüğüm yerlerde ben de uyarı görevini yapmaya çalışıyorum. Sayın Bakanımız da herkes eminim şu an çok sıcak takip ediyordur.
Evet.
Özellikle her basın toplantısında izolasyon, sosyal mesafelerin korunması en önemli. Zaten bizim, bizim birinci basamak dediğimiz olayların içerisinde bunlar da var. Israrla aynı şeyler söyleniyor. Çünkü bu işi tepede çözmektense altta bu tür mücadele en önemli boyutu. Onun için bütün vatandaşlarımız bir kişi kendini ilgilendirmiyor. Hani bazı rahatsızlık olur da o kişinin karar vermesi bir tek kendini ilgilendirebilir ama şu anda o durumda değiliz. Bir kişinin e, hassasiyet göstermemesi çok kişiyi etkileyebilir.
Evet.
Hatta silsilesiyle bütün toplumu ilgilendirebilir. Ben biraz önce bittiği yerden bağlamam gerekirse e, çok güzel bilgiler verdi doktor hanım da. E, onun için bizim günümüzün modern sağlık anlayışı dediğimiz şey bireyin özellikle hasta olmadan sağlık okur yazarlığının da artması anlamında bu da birinci basamak sağlık hizmetlerinin içinde. Bu, bu işi de en iyi aile hekimleri yapabilir. Bu söylediğimiz şeyler bu hassasiyetler esasında vatandaşın sağlık okur yazarlığıyla alakalı. Yani bu okul okumasıyla alakalı bir şey demiyorum.
Evet, evet.
Doğru yayınlar da çok önemli. Size başta teşekkür etmiştim. Gerçekten bu tür yaklaşımlar da çok önemli bu manada.
Rica ederim.
Yani toplum sağlığı daha üst seviyelere böyle çıkar. Ki Türkiye'de biz o anlamda iyiyiz. İyi olmayan ülkeleri görüyoruz. Zaten bir başarı söz konusu olacaksa emin olun. Hani biz bunu kendimiz için demiyoruz ama birinci basamakta verilen mücadele bütün unsurlarıyla, yüz on ikisiyle, filyasyon dediğimiz hasta takipleriyle, sürveyanslarla, yani çok boyutlu bu iş birinci basamakta bunlarla şey olacak. Biz de sivil toplum kuruluşu olarak e, zaten amacımız bu anlamda birinci basamakta aile hekimliğinde nasıl destek oluruz bu sisteme, nasıl daha iyisini yaparız diye Aksaray'da çok iyi bir ekip var gerçekten. Bütün aile hekimleri. Ben gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, onlarla çalışmaktan da onur duyuyorum. Çok samimi söylüyorum bunu. Ee, biz Aksaray Aile Hekimleri olarak devletimize nasıl yardımcı oluruz dedik. Hatta ulusal pandemi planında birinci basamaktaki bazı şeyleri tamamlayıcı eksikliklere giderelim diye bir ekip kurduk. Bir plan yaptık. Bunları da gerekli yerlere ilettik.
Hı hı.
Ee, en azından yani ço- bu anlamda planlamada, programda eksik gördüğümüz yerleri, hani hatalı demiyorum, tamamlayalım istedik.
Evet.
Biz sivil toplum kuruluşu olarak bunların da önemine inanıyoruz çünkü bir tek e, toplumun sağlığı açısından da.
Evet, bu maalesef pandemi temas damlacık yoluyla bulaşması ve bu pandeminin şu anda işte ortalama hocalarımız da söylüyor. Bu tamamen toplumun mücadelesine bağlı. Ne kadar süreceğinin de belli olmadığı düşünülürse bütün sağlık çalışanlarının burada ve aile sağlığı merkezleri, hastaneler, bütün sağlık çalışanlarının hizmetinin sürdürülmesi için planlaması çok önemli. Evet. Zaten bütün herkesin üzerinde durduğu noktalardan biri de bu. Çünkü süre arttıkça sağlık çalışanlarının, yani bizlerin de riski en fazla artan grup zaten sağlık çalışanları maalesef. Pandemi süresince bulaşmayı, <clears throat> hasta sayısını ve ölümleri azaltmak için bütün tedbirlere onun için harfiyen uymak gerekiyor. Bu, bu, bu işin yani başka kurtuluşu yok. Akıl ve bilimden gideceğiz, gereğini yapacağız. Onun için bizim zaten bu plan içerisinde devletimizin yaptığına katkı, gene bilgilendirme eğitimleri vermek, ülkemiz açısından en az hasarla atlatması için de katkı sağlamak en büyük amacımız. Çünkü çok süresi uzun, karmaşık bir durumdan bahsediyoruz şu anda.
Evet.
Ama panik yapmayın, önlem alın diyoruz bizim her zamanki şeyimiz. Farklı aşamalarda toplumun farklı kesimlerini de etkileyebiliyor. Bu, bunun yönetimi çok önemli. Yani bir tek sağlık değil, sağlık dışı bütün paydaşlar da önemli. Tüm idari seviyelerde zaten şu anda görüyorsunuzdur, herkes görev alıyor bu işte. Yani bir tek sağlık değil. Ee, onun için belli bir plan içerisinde hareket ediyoruz. Biz de e, eylem planı doğrultusunda bunları, önerilerimizi sunduk. İlimiz genelinde alınan önemler, önlemleri de yapıcı bir şekilde her zaman tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet.
E, çünkü bu salgın ülkemizde daha da yaygınlaşması halinde ikinci basamağın yükünün hafifletilmesi çok zor olacak. E, ve e, onun için de sistem zaten e, sağlık açısından da bu açıdan zorlanmaması lazım. Bunu yaşayan ülkeler de oldu. Örnekler gözümüzün önünde.
Evet.
Ee, onun için biz de bu anlamda önerilerimizi sunuyoruz. Onun için de bir takım taleplerimiz oldu. İl Pandemi Kurulu'nda temsiliyetimiz yok. Bilim Kurulu'na kadar aktardık. Bunlar birinci basamakta orada sivil toplum olarak temsiliyet istiyoruz biz de tabii ki.
Evet.
Bizim söyleyeceğimiz şeyler tamamlayıcı olabilir anında. Bu dönemde koordinasyon çok önemli bütün birimler arasında. Bunlar açısından önemli. Çünkü bazı ülkelerde bende rakamlar var çok e, fazla. Biz sağlık çalışanlarına da esasında bu dönemde periyodik testler yapılmalı. E, şu anda sadece şüpheli anlamında görülenlere yapılıyor ama bizlerin sağlam kalması emin olun bu, bu süreçte daha önemli. Çünkü enfekte olduğumuz sürece sağlık çalışanı da izolasyona alınacağı için toplum bu açıdan da bir zarar görsün istemiyoruz. Periyodik bakılmasında fayda görüyoruz. Çünkü bir sağlık çalışanı enfekte olduğunu bilmeden çalışırsa bulaştırabilir de. Bu da çok büyük risk.
Ee, mesela İspanya ve İtalya'da hastaların yüzde on beşi hekimler yapılan yani şu anki şeyi ve maalesef bu ülkedeki bu mesela bu iki ülkeye baktım ben, iki ülkedeki kayıpların yüzde on ikisi de sağlık çalışanları ki Türkiye'de de şehit verdik e, maalesef.
Evet.
İnşallah sayılar artmaz.
İnşallah, inşallah.
Bize göre de tamamen şehittir hocalarımız olsun, sağlık çalışanlarımız olsun. Esasında tarih e, bu durumlara bazı cümlelerle kayıt düşecek. Çin'de bir ara e, Çin e, hükümeti sağlık çalışanlarına dedi ki çocuk beziyle çalışın. yedi saat sekiz saat mola vermeden sağlık çalışanları çalıştı. Bu dönemler yaşandı. Tarihe bazı cümleler not düşecektir. Sağlık çalışanlarının ne sıkıntılar içerisinde çalıştığını, çalıştığını ve çalışacağını ben bunu vurgu yapmak için bunu söylüyorum. Ee, ve oradaki sağlık çalışanları da e, bunu yaptı. Yani hiç mola vermeden, hiç e, şey yapmadan bütün özveriyle, biz de zaten bizdeki sağlık çalışanlarının hepsi de öyle. Ee, onun için bu kadar biz e, düşünürken vatandaşlarımızın da yapacağı, Sayın Bakanımızın da her gün söylediği gibi e, kurallara harfiyen uymaları, her yerde artık bizi tekrar dillendirmek istemiyoruz. Ee, çok önemli izolasyon. Bunlar inşallah geçecek. Ülkemiz bu konuyu en az hasarla atlatır. Ama bu tedbirlere uymazsak bu işin garantisi yok.